Şöyle bir baksan, bir fotoğraf alsam şuraya bir olur mu?
Onu mu vereceğim?
Tamam o zaman.
Tamam o zaman tam yok, otuz olmaz işte. yüz yirmi bu. Şimdi yüz otuz bu, iki yüz elli oldu.
Sonra da
Benim ismim Necmi Taş, bakırcıyım, baba mesleği. İmalatçıyım aynı zamanda. Ee, yani bakır çok pahalı. Her şey pahalı gerçi. Baş edemiyoruz yani. Dur bakalım ne olacak. Yani yazın, yani bugün burası kıtabası olması lazım. Yani ha, görüyorsunuz. Yani yine Allah'a şükür diyoruz. Ne diyelim? Buna da şükür. Yani bakırın fiyatı da her gün değişiyor. Dolar şey gibi, aynı e, benzin gibi, mazot gibi. Hiç durmuyor yerinde. Allah sonumuzu hayır ede, ne diyeyim.
bin sekiz yüz ama kalın olur. Her rengi var onun.
Tamam.
Ben babaannem yapar. Babaannem.
Şey
Fazla yapmak istemiyorum vallahi. Yoksa.
Biraz tamamladım mı?
Erzincanlıyım. bin dokuz yüz seksen üç yılında bu işe başladım. kırk yıldır bu işi yapıyoruz. Ee, işte bakır artık eskisi kadar çalışan yok, rağbet yok. Eleman yetişmiyor. İşte şimdi kendi şartlarımızda az imkanlarla yapmaya çalışıyoruz. Eskiden çok bayağı çalışanım vardı. Eskiden talep çoktu. Hediyelik çeşidi az olunca e, bakır daha yoğundu. Daha çok çalışan vardı.
Yani Erzincan bir nevi bakırla anılırdı.
Ba- bakır evet.
Şimdi unutulmaya yüz tuttu gibi.
E, aynen öyle. Şimdi doğal olarak e, eleman da yetişmez oldu. Çünkü bakırın hani rağbet olmayınca kimse çok önde tutmadığı için kimse de çalışmak istemiyor. Normalde bakır en sağlıklı ürünlerden biri yani. Alüminyumdan çeliğe göre daha sağlıklı. Ama bunu zaman içerisinde alüminyonu, çeliği satabilmek için bakırı kötülemişler. Aslında bakır en kullanışlı, en sağlıklı, en mut-, mutfak araçlarında işte cezvesinden tut, çaydanlığı, bunlarda olan, e, işte tencere var, tavası var.
Mutfak araç gereçlerinde.
Bunlarda olan tadı diğer ürünlerde alma şansınız yoktur. Yani bunlar daha sağlıklı oluyor. Tamam, ba-, bakır fiyatı dolar endeksli olduğu için hem borsada bakırın şişiyor hem dolar şiştiği için iki kat şey fiyat oluyor. Yani pandeminin başında kırk beş liraydı bakır, şu anda üç yüz iki lira. Doğal olarak bu fiyat, e, yükselince satışlarımızı da etkiliyor.
Öğrenciyim şu an. Ee, bizim dükkanımız olduğu için yaz dönemlerinde, okulun olmadığı dönemlerde babama gelip yardım ediyorum burada. İşçi bulma sıkıntımız olduğundan dolayı bu şekilde yardım ederek ilerletiyoruz işi birlikte.
Kaç yıldır siz bakırla
Yaklaşık e, küçüklüğümden beri on yıldır e, bu işle uğraşıyorum. Ben burada e, yıkama olsun, talaş silme olsun, bant si- sökme olsun, bu tür e, ufak işçilikleri daha çok yapmaya çalışıyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Ustalık gerektiren işleri de babama bırakmaya çalışıyorum. Bu şekilde ilerletiyoruz işi. Bakırcılık mesleği aslına bakılırsa geçmişte çok iyi bir e, yere sahipmiş ama şu an bakıldığında bayağı e, unutulmaya yüz tutulmuş bir meslek.